Merhaba arkadaşlar. Ben Dursun Özarslan. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gene doğada geziyoruz. Arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Arkadaşlar yorum yazıp yorum yazmayı da unutmayalım. Saygılarla arkadaşlar. Gezimize devam. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim etrafı. Şimdi arkadaşlar yüksek dağlar, ovalar. Oo. Şimdi arkadaşlar diyeceksin sen burada niye geziyorsun? Burası neresi? Arkadaşlar burası e, herhangi bir şey. Şurada yukarıda, yani şu gideceğimiz yerde güzel bir kaynak suyu var. Şimdi ben bugün malzemesiz geldim. Nasıl yani? E, işte küreğim yok. Ondan sonra küreğim yok, malzemem yok. Bakayım. Eğer su akıyorsa bir gün özellikle e, geleceğim, o geçi suyun başına varınca anlatırım arkadaşlar da. Şimdi ben bu suyu şöyle keşfettim. Ben aşağı yolda gidiyordum. E, baktım bir ark var, şöyle ark gidiyor. Ve aynı şimdi geldiğim gibi burayı takip ettim. Kavaklara bakın arkadaşlar. Ondan sonra geldim geldim. Şuraya kadar geldim. Neyse. İşte içerisi pis. Ondan sonra bakıyor musun? İçerisi pis. Ondan sonra kesilmiş mi? Pis olmuş, şey olmuş. Oo, akıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, ee, biz şimdi burayı nasıl yapacağız? Kürek olacak. Burayı güzel bir temizleyecek. Burayı biraz yükseltecek şöyle, önünü şöyle. Oraya bir boru, şurayı da temizleyecek. Şurayı da şöyle temizleyeceğim. Şu anda malzemem olmadığı için. Şimdi ooo arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu suyu biraz yükseğe kaldıracak. Hem oradan akınca gelen giden insanlar su içsin. Oh. Oh.
Arkadaşlar, size ben bir şey söyleyeceğim. Ben sigarayı yavaş yavaş bırakıyorum arkadaşlar. Sizin sayenizde. Yani sizinle doğayı geziyorum. Ondan sonra doğayı gezdim de şöyle göster. Dedim ki kendi kendime, ben niye sigara içiyorum? Bırak sigarayı dedim. Ve ha şöyle bir şey, ara sıra da e, içiyorum sigara ama bugünden itibaren bazen binde bir böyle şey oluyor. Nasıl diyeyim? Kafam dağılıyor. Hemen sigarayı şöyle bir arıyorum. <laughs> Şöyle bir arıyorum sigarayı. Lan diyorum, sonra da kendi kendime lan Dursun bıraktın ya diyor. Diyorum. İşte öyle arkadaşlar. Burası da yoncaymış. Sürülmüş. Wow, şuradaki eve bak. Şurada da mı kaynak? Arkadaşlar, sizlerle birlikte doğada gezmeye aynen devam. Tam gaz. Arkadaşlar şu ağacı merak ettim. Bu nefesimin darlığı da sigarayı azalttığımdan. Yoncayı şey etmişler. Arkadaşlar. Wow. Kaynak gibi bir şey var gibi de yok ya. Yok yok. Oo. Şuradan su nereden gelmiş lan? Şuradan. Hı. Buradan boru nerede? Şurada altta kaynak mı varmış? Ne bileyim şurada. Ha. Şuradan şöyle mi gelmiş herhalde? Şöyle gelmiş. Kadar gidelim varmış. Seracılara hemen.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi sigarayı bir içiyorum, bir bırakıyorum. Bir içiyorum, bir bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar ben ee, hani öyle bildiğiniz bir teknik var mı? Sigarayı nasıl bırakabilirim ve hiç nasıl içmeyebilirim? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Çünkü arkadaşlar ben çok azimliyim ama ya şöyle söyleyeyim. Sigarayı bir türlü bir şey demedim. Hani yok, bırakıyorum, bırakıyorum. Ama işte bir bırakıyor, bir içiyor. Arkadaşlar şöyle kesinlikle bırakacağım bir sizin şeyiniz varsa, böyle bilginiz, tekniğiniz veya bana önereceğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. İnanır mısınız? Çok sevinirim. Şu sizinle var ya, şu doğada gezmek ve sigarayı bırakmak kadar bana iyi bir şey yok yani. Demeyin keyfime. Arkadaşlar sizinle beraber inşallah öyle bildiğiniz bir şey varsa arkadaş, bildiğiniz bir e, teknik olabilir. Hani bilginiz olabilir. Ben şu türlü şöyle bıraktım diye bir yani şeyiniz olabilir. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de sizin sayenizde sigarayı bir içip bir bırakıyordum. Bırakacağım. İçmeyeceğim. Ama sizin sayesinizde arkadaşlar bana ne önerirsiniz? Arkadaşlar şu ağaçların boyuna bakın. Maşallah. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Esenlikle kalın. Başka bir doğada geziyorumla görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.